Öğrencilerin en büyük korkusunu biliyor musunuz? Sınavlar. Bir yalan var, öğrenciler yapar onu. Mesela sınavdan düşük aldılar ya, öğretmen daha okumadı. Öğretmen daha okumadı. Öğretmen daha okumadı derler. Anneler de der ki, herhalde bunlar sınav yapmadı. Bazen bir yıl iki yıl bile saklıyorlar. Bir yıl iki yıl saklıyorlar. Hatta ne bir yıl iki yılı, ömür boyunca saklıyorlar. Zaten TikTok hesabı açtık. TikTok'ta yapacak bir amaç yok. YouTube eğlence. TikTok'ta eğlenemiyorsun bile. Facebook'a giriyorsun. Hiçbir şey yok. Instagram'a giriyorsun. Hiçbir şey yok. Nerede bu fotoğraflar ya? Herkes kendini gizledi mi? Takip ettiklerimin hesabına bakıyor. Hadi baktım oradan bir şeyler buluyorum güzel. Sonra o kadar. Başka bir şey yok. Sonra biliyorsunuz yaz geldi. Kendimi. Vallahi duş gir, zırt pırt duşa giriyoruz ya. Zırt pırt duş. Zırt pırt duşa giriyoruz, denize giriyoruz, havuza giriyoruz. Başka yapacağımız iş yok. Yok. Yok yani. Böyle bir konuşma video, ko-, komik konuşma videosu atmıştım. yetmiş üç izlenmiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu videoda en az yüz izlenmesi lazım. O, o, o kadar izleniyorsa. Zaten Covid on dokuz Plus Covid on dokuz işimizden geçmişti. Plus da hayli hayli geçecek. Yani başka bir şey yok. Plus hayli hayli geçecek. Elini kolunu sallaya sallaya geçecek. Vallahi bazen düşünüyorum. Bu virüs dünyayı bitirme virüsü. Bırak ben maskeyle eldivenle havuza denize girerim ya. Bırak girerim.
Canım istediğini yaparım. Çarşı pazar. Maske. Buzun içine daldığımdaki o soğukluk seni çok rahatlatıyor ya, denize falan. Bam bam bam. Diyorlar ki böyle üzerinden minigunla tarıyorlar seni. Sen de havuza bir daldığında minigunlar korkup kaçıyor. Nereye kaçıyor? Çin'in Wuhan kentine. Covid on dokuz Plus da Çin'in Wuhan kentinde başlamış. Plus'ın Plus'ı da Wuhan kentinde başlar herhalde. Zaten ondan sonra başlamaz. Ondan sonra dünyada iki kişi üç kişi kalır. İki kişi üç kişi kalır. İki kişi üç kişi anca. Havuzlar bomboştur. Sonra onlar da biter, dünya biter. Sonra hala yine yerine otur. Rahatla. Bence dinozorlar da böyle göktaşı möktaşı düşmemiş. Bildiğim böyle bir virüs başlamış, intihar etmişler. İntihar etmemişlerdir de göktaşını kendileri yapıp atmışlardır. Göktaşını kendileri yapıp atmışlardır. Nasıl yaptıksa da o zaman kocaman şeyler var. Hmm, taşlar. Onları çat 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 vuruyorlardır. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunun önceki, bunun aslında komik konuşma videolarının ikinci bölümü gelmeyecekti. Geldi niye? O video çok izlendi ve çok like aldı. O yüzden getirdim. Bu videonun da en az yüz izlenmesi olması lazım. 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 Arkadaşlar. Ve bye bye.